Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, ellerimi yıkama vakti. Annem daha şimdi geldi. Bu arada ben önceden zaten ışığı yaktım. Kendi telefonumun hafızası bozdu. Yani hafızası dolduğu için böyle bir babamın ay buralarımda. Evet. Şimdi evet. Ay. Sence krem var mı? Yok. Ben krem de almış olabilirim. Sabun da dur bir dakika. Tamam. Şimdi evet. Yaydırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bunun cevabı çok çok kolay. İki elle çok sıkamıyorum. Ay bir elle. Şimdi böyle yapıyoruz. Bu arada tarladan çıkmadı bu aralar. Yani bayağı galiba bir sıkı oldu. Annem birazdan yıkarım. Annem çünkü aslında mutfakta da yıkayabilir. Evet ben... Anne ellerini yıkamayı unuttun.
Yıkayacağım yavrum, benim çok da çişim geldi.
Tamam biz çıkarız o zaman, hemen hemen ellerimi bitireyim. O zaman çıkalım. Bekle. Sen hemen ellerini yıka.
Ha, yıkanmadım tabii. Kapatayım mı artık yarın yıkanırsın.
Yıka. Ay, zaten daha çöpten dolmadı.
Ben de yıkıyorum ellerimi. Asil, merhaba, ben Asel'in annesi. Hande.
Çok sıcak.
Ödevlerim bitti mi aşkım?
Bir tane kaldı galiba. Evet. Sen şey yaparsın, ben telefonu almak durmuyorum galiba. Evet arkadaşlar. Annem daha yeni döndü. Saat gece 3. Evet. Ve tuvalete girdim. Bu kadar. Evet. Arkadaşlar amuda kalkıyorum. Şimdi de paran da attım. Bunun için arkadaşlar size bu şekilde tutmak istiyorum. Çünkü bu şekilde hem daha net oluyor. Aslında ben kartfil, şimdi arkadaşlar kartfil yapacağım. Ay kartfil yapamadım. Böyle yapalım kartfil.
Evet, kartfili gösteriyorum arkadaşlar. Kartfilimiz bu şekilde. Kartfil. Ay, balıkların böyle yanına koymak istiyorum. Hoş bir görüntü olur belki. Zaten görünmüyor. Kartfil böyle, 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 böyle.
Bizim babaannemin de nereden baksan 5 daire vermişlerdi.
Yapar. Evet, ben bu kartfili uzun zamandır ben zaten kartfil yapmadım.
Bu arada bizim Böylelikle olmuş, gitti serserilik yapmaktan kurtulmuş.
Bunun için ben birazcık
Bir de avcımız vardı.
olabilir.
Bu avcı da
Ama tamam, birazcık şekilli olmuş.
artık güvenlikte çalışmaya başladığı için
Evet Mert'ciğim, başka şikayetin var mı bunlardan?
Evet arkadaşlar, şimdi
Söyle çekinme. Annen daha yeni geldi. Sen saat daha geliyor işte.
böyle, evet, böyle.
Annen Saat 3 şu anda diyor. Bir Kerem'i çıkarmıyor. Kim aradı?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunu evet. Yaptım ama görmedim. Böyle yapıyorum.
Ya o masal senden sonra efsane oldu
Ya şu şey olmasa yani genç olacak ama bu sefer de masa var.
Allah seni eksik etmesin.
İşte puf.
Sen olmasan
Aslında tam da puf değil o.
Biraz işimize bakalım. Nerede bu üniversite?
Büyük rahat yastıklar var ve büyük rahat bir hoş göründü. Bir tane pufumuz var. Aslında bu gerçek puf değil.
Gözünü seveyim yüksek okul falan olmasın. 4 yıllık olması lazım. Yoksa Sibel beni öldürür. Bölüm ne olsun?
Biliyorum birazcık yamuk oluyor.
Dur Sibel'i bir arayayım ben. Lan saçma sapan konuşma oğlum. Okul olur bir de bölüm mü? Şey yapacak. İn lan hadi in.
Bu bacağımı yaptırdım. Bu bacağım düşüyor.
Aşkım bence burası gayet iyi abi. Şu ağacın dibine
Arkadaşlar ben birazcık şöyle olsun çünkü buradan baktım ben. Bir dakika. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bir oraya bakacağım. Nasıl olmuş diye o görüntüye bakacağım. Bakın böyle morardı şuralarım. Evet. Mor dedim terledi. Şimdi arkadaşlar o görüntüye bakacağım. Öyle yapacağım. Sonra öyle yapacağım. O zaman bir bakıp geleyim.
Çok daha güzel.
Huu.
Takip et beni.
Evet arkadaşlar, baktım görüntü güzel olmadığı için dediğim gibi belki güzel olmayabilir. Daha demin de baktım ama daha demin parandaya bakmışım. Bu yüzden buraya koymayı tercih ettim. Yani birazcık daha yana. Evet.
Saçmalama Yaşar. Oğlumun geleceği buna bağlı.
Bu bence daha iyi olabilir.
İyidir benim, bırak şuradan fırlatacağım atacağım.
Evet.
Yaşar saçmalama.
Evet arkadaşlar, bence böyle şöyle birazcık şöyle. Bence güzel oldu. Bir dakika. Ay balıkları korkmaz. Baktım.
Oğlumun geleceğini oynadı. Çocuk senin yüzünden çöpçü olacak. Of Yaşar ya. Ulan biraz daha uzatırsan ben de katil olacağım ha. Yeter mi abi? Çocuğumun geleceğini oynuyorsun Yaşar. Gözünü seveyim ya. Ya gözünü seveyim vicdan yapma ya. Zaten başımız derde girecek. Çocuğumun istikbali buna bağlı. Saçmalama. Oğlum sanki ben onu bilerek
Evet arkadaşlar, şimdi tek kolla atacağım.
hop diye çocuk.
Ay ya böyle yapamıyorum. Böyle yapabiliyorum ya.
Ben izin alacağım abi. Çekil şuradan ya. Ben her gün buradan çöp topluyorum.
İşte yapamıyorum. Böyle tutmam gerekiyor.
Yapma bana bak. Adam gibi söylüyorum, adamın canını sıkma.
Evet, bence oldu.
Ya Allah Allah.
Tamam, kesinlikle burası. Ben tek kol falan yapacağım. Şimdi bence burası o.
Ay. Ay kaymak yanak. Ay benimkini mi aldın ya?
Hayır, babamın.
Benimki nerede?
Bilmem seninkisi. Ha, çıkarken almadın mı?
Oğlum geçenlerde böyle internette acayip
Arkadaşlar var şuradan ne?
Saçmalama, uzatma ya.
Şunu koyuyorum geri.
Evet, bence oluyor.
Ulan akşam akşam çöpleri karıştırıyorum.
Bakın arkadaşlar.
Bak Yaşar, sana şu kadarını söyleyeyim.
Oy.
Gece köpek bağını bulamazsan
Bakın şimdi. Bu hop diyelim.
Allah Allah, bulacağız onu, tamam.
Bu hop diyelim. Evet arkadaşlar.
Buldum lan, buldum. Buldum. Ben yemin ediyorum buldum lan.
Evet. Yoruldum. Bunun için kamerayı kapatacağım. Akşam telefon bu. Hadi görüşürüz.